Amman Kalesi'ne geldik. Ama göz gözü görmüyor. Aşırı bir rüzgar ve kum fırtınası var. Mehmet abi aşağıda mahsur kaldı. Evet, olay tam da <laughs> burada gerçekleşti. Dün Amman'a geldik. Bir abimizin evinde kalıyoruz. Öğleden sonra biraz şehir merkezine indik. Bugün de şehir merkezinin geri kalan kısmını gezmeye çalışıyoruz. Hicaz Demiryolu'nun başlangıcına gideceğiz. Oradan Amman Kalesi ve bir Roma tiyatrosuna uğrayacağız. Şu an şehir merkezinin biraz dışında bir çarşıya geldik. Çarşı pazar. Yürüyerek Hicaz Demiryolu'na ulaşacağız. Yolun standart çarşamba pazarından geçiyor. Mutlu musun abi?
Çok.
Çarşıyı da tek tek gezip keşfetmek isterim ama o kadar vaktimiz yok. Sadece görmekle yetiniyoruz.
الزهرة 3 ليرة، خيار أسود 3 دينار.
Müessesetel Hattel Hadidil Hicazil Urduni yaya geldik, yani Hicaz Demiryolu Ürdün başlangıcı. Mehmet abi, Arapça birkaç <laughs> bir şey söylemek ister misin?
وشمطهم المصباح.
Başka?
جلد البقر يسر الأطفال لهذا السبب. في أمان الله.
Yani diyor ki ülkeyi çok beğenmiş. Özellikle Amman'ın yemekleri aman aman <laughs> çok fena diyor.
Aman aman.
Arkadaşlar Hicaz Demiryolu Amman istasyonuna geldik. Geldik ama istasyonda kimse yok gibi. Sen birilerini görebiliyor musun abi?
Yani tren böyle. Amman Kalesi'ne geldik. Ama göz gözü görmüyor. Aşırı bir rüzgar ve kum fırtınası var. Mehmet abi aşağıda mahsur kaldı. Evet, olay tam da <laughs> burada gerçekleşti.
Burada gerçekleşti. Kral Abdullah tam da buraya geldi.
Ya iki gezelim eğlenelim dedik. Gerçekten ağzımız yüzümüz kum oldu ya.
Çöl kumlarına maruz kaldık.
Neyse siz de bakın bari. Ah, burası Amman'ın kalesi. <laughs>
Çok da aman aman bir şey değil mi?
Ah, burası Amman'ın kalesi. Bu da Amman'ın turisti.
Romalı arkadaşlarımı selamlıyorum.
Burada nereye gideceğiz bilmiyoruz. Muhtemelen yemek yiyeceğiz.
Merkeze gideriz.
Merkezdeyiz abi zaten.
Ya iyice merkeze gidelim.
İyice en merkezi.
Tam merkezine, ortasına.
Tam merkezindeyiz zaten.
En ortasına gidelim.
Kum fırtınasına bölgenin arkeoloji müzesine sığındık. Ama yani müzeler çok benim dikkatimi celbeden müesseseler değil. Sadece bakınmakla yetiniyorum. Yani tabak, çanak, çömlek, heykel tarzı şeyler bana hitap etmiyor. Yani ben ölülerden çok dirilerle ilgileniyorum. Dindi. Rüzgar nihayetinde yani sonunda 3-5 bir şey görebileceğiz.
Yolcular yola çıkmaya başladı.
Yani kum, toprak yutmaktan hani buraya şey yapamadık. Pek eğlenemedik. Gerçekten kaşımız, gözümüz, burnumuz, ağzımız kum doldu. Öyle yani. Gerçekten çok berbat bir hava var. Gözümü dahi açamıyorum. Sen açabiliyor musun?
Hayır. Çöle gelirsek böyle olur.
Gel.
Mehmet abi neredesin?
Ya inşallah böyle.
Buradan yemek yemeye gidiyoruz artık, yeter. Black Hawk gibi böyle <laughs> sokaklarda.
Ben diyecektim değil mi? Geçelim. Sen buradan geç. Geç geç sen.
Müslüman mı lan o? <laughs> Habire her taraf merdiven. Tophane surları gibi. Şu ileride gözüken de Roma tiyatrosu. Gün boyu toz topraktan sonra yeni yağmur çiselemeye başladı. O da çamur yağıyor. Olduğu kadar artık. İdare edeceğiz. Şam adına bir restoranda falafel yemeye gidiyoruz. Yağmur bastırdı. Hangisi olduğunu da kestiremiyorum. Ama şunlardan biri olması lazım. Gel gel abi gel. Yiyelim güzelleşelim abi.
Aşırı yağmur yağıyor.
Yani
Amman'a bizim bereketimiz midir bilmiyorum.
aman aman bir lezzet değildi şimdi abi.
Evet. Ben de çok bunu da ben. Oha şuraya.
Belediye çalışmıyor belediye.
Altyapı mükemmel.
Nerede bu belediye?
Altyapı mükemmel gerçekten.
Alt yapı üst yapı hiçbir şey kalmamış burada.
Alt üst birbirine girdi.
You can see Amman from here. In the afternoon, it's very beautiful.
Hava yağmurlu.
Huh.
Bir Arap, bir Türk, bir de Kürt. <laughs> Arabada gidiyoruz. Dana ablamız Ammanlı. Bizi burada 2 gündür gezdiriyor.
Hi, how are you? I'm from Amman.
Şu an etrafı geziyoruz. Veyib'de denilen bölgedeyiz. Dışarısı çok yağmurlu olduğu için araçtan inip yürüyemiyoruz. Biz de biraz araçta turlayıp nerede yemek yiyeceğimize karar vereceğiz. Onun dışında her şey yolunda.
No, no way. You can come tomorrow.
I can eat for lunch, for dinner.
Şu an Amman'ın en lezzetli şaurmasını yiyoruz. Gerçekten.
Gerçekten de lezzetli.
Ben hayatımda böyle bir şey yemedim.
Yani ben de her şeyi beğenmem normalde ama bu çok güzel. Gerçekten de.
Eyvallah, afiyet olsun, afiyet olsun kardeşim.
Bu adam biliyor bu işi, bu yemek işini biliyor bu adam. Gerçekten şahane yani.
Should we order one more like this?
I'm unlimited right now.
Yeah.
<laughs>
I think we should. One more, huh?
Can be, yeah. I'm okay.
Can be.
Yeah, because we are three men. Come on.
Can eat until morning.
But it's the best shawarma that I ever ate.
But I think it's very nice to eat. What are you doing, man?
زورينا والشباب مرتبه يعني ما عليك.
هلا بنشوف يوه من زورة بدنا ناخذ fine كمان.
You are crippled. It's mine.
ما شاء الله محمد أبي مهمت أبي.
Yeah.
You're eating alone ما شاء الله.
Mashallah to me. Yes.
And this is all mayonnaise.
I can eat. <laughs>
كثير حطيتوا لهم مايونيز.
You know, I am full, but I can eat everything.
كثير مايونيز.
Eat, my brother. You can eat.
He can.
Yeah. You need to 10,000 calories. That's why.
We just finished it and help you.
Kardeşim, we will finish this and come to you.
Okay, I am waiting you.
<laughs> It's a competition.
خليني أشوف شو عنده جوسات مع انكم قاعدين. What juice do you have? ليش بحكي مع إنجليزي؟ إيش عندك juice؟
Buy shawarma better than juice. Come on. كيف حالك؟
هلا.
تفضل. سجل غير تمد إيدك، تعال والله.
طيب ها والله غير مد ايدي يعني مستحي منك.
تفضل يا زلمه، والله لنا الشرف يا زلمه. ولا
تركيا.
أيوه.
آه مرحبا به.
<laughs> أهلا وسهلا أبي، كيف حالك؟
Nasılsın?
اي ما بشكر، sen nasılsın؟
Nasılsın? انت تركي ولا عربي؟
أنا تركي، 100 100 تركي.
تركي بس بيحكي عربي كويس.
بس لا بحكي عربي.
من اي منطقة بتركيا؟
من بورصة.
من بورصة.
أيوه.
من أولوداغ.
<laughs> انت زرت تركيا؟
آه تصور. طيب أنا زرت، أنا مقيم بتركيا.
Okay، انت زرت تركيا؟ مقيم في تركيا؟
آه evet evet abi.
عندك جنسية كمان؟ <laughs> عندك. <laughs>
مصطفى ومهمت.
أنا من تركيا but لا عربي.
محمد. آه بس انت ما بتحكيش عربي.
ما لا عربي.
لا عربي.
Yeah, English.
هو بس يحكي إنجليزي.
آه يعني انت عربي بتحكي كويس.
أيوه الحمد لله.
آه
ليه أنا اعمل ماجستير في اللغة العربية والبلاغة.
تمام حلو. بس الشاورما العربية بتختلف عن الشاورما التركية. أنا بحب آكل الشاورما اللحم.
آه
بعملها بالطريقة مرتبة.
لا ما هي، احنا هاي تاسع سندويش بناكل.
أنت كمان تركي؟
لا لا أردني.
أنا ساكن باسطنبول بالفاتح. أنا بالفاتح ساكن بشارع اكدنيس. إذا حبيت تأكل شاورما هي تعال
فاتح.
The best.
صوره.
أنا صورته أصلا.
صورته؟
اي صورته هم.
هذا حبيبي من عظام الرقبة زي ما بيحكوها. هذا أخوي من تركيا. Tavuk pilav.
Tavuk pilav.
Evet.
<laughs> Tavuk pilav. Çiğ köfte.
Ayran.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte, you like it?
<laughs>
<laughs> Do you like it? Yeah.
No, I like, I like, I like, I like.
Like.
Tavuk pilav, mercimek, mercimek.
Tavuk pilav, mercimek çorba,
Mercimek çorbası.
Evet, mercimek çorba, evet.
çorba, çorba.
İşkembe.
No, la işkembe.
Yusuf Köfteci Yusuf, yes, Bursa.
Köfteci Yusuf من Bursa.
Bursa.
من Bursa.
Evet.
Paça, işkembe. راس ولا قدم. حسب.
بالضبط.
باچة. Same عراقي dish. Same باچة.
Same, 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 same باچا. In Aksaray, I think restaurant in Aksaray famous باچا.
Aha. Yeah, there's
كمان أكلت كوكوريتش.
Kokoreç, kokoreç.
كوكوريتش مع
Oh, kokoreç.
Yeah, مصريين.
اي مصارين.
فوارغ. Okay. I don't eat this, but yeah.
إحنا ناكل في تركيا.
Çok çok
Truth.
زاكي كثير، زاكي كثير.
güzel. Çok güzel abi.
çok güzel.
Çok güzel abi. Çok güzel. أهلا. أنت من تركيا برضك؟
لا لا لا، أنا من عمان.
هي كمان من تركيا.
من عمان. أنا اتشرفت فيك. بكرة بتيجي تتغدى عندي.
<laughs>
هون بالأردن.
This is a Jordanian hospitality.
ان شاء الله.
It's different, yeah.
أنا فتت قعدت أحضر، كان حاطة، هي حاطط
ان شاء الله. وين؟
ايش اخبار؟
1 2 3 4.
حاطط قلم.
نعم.
كل
ندعم إحنا الشعب الفلسطيني، شعب غزة، الأطفال اللي بتموت، الأبرياء اللي ما لها ذنب.
صحيح طبعا.
Bunları bitir.
طبعا.
ما لها ذنب طبعا باي شيء يعني قاعد بيصير. من حقهم انهم يعيشوا،
ماتوا والله، موتوهم كلهم.
Thank you.
من حقهم انهم يعيشوا حياة كريمة، انهم يكونوا اللي بيشتغلوا بايدي.
الحمد لله والله. طبعا طبعا.
خلص إذا منسف أردني زاكي كثير.
أنا اشتغل مع العرب من قبل.
أردني معاني يعني
أنا متعود على الأكل العرب
معاني
بعدين اسمع، this is from a
كثير.
top.
اها.
city they are really have
معاني the south very nice
Okay
the best
منسف.
ما okay.
Bedouin food, the best mansaf.
بدوين. Okay راح
Yeah,
بدوين بدوين.
نجرب بكره.
and the best hospitality you find it with the Bedouin Jordanian.
إحنا لقينا ال hospital
Tomorrow he will make you eat 5 times
Yeah, for sure.
بعدين أنا <laughs> صحيح.
the from what you can eat. You will see.
Yeah.
شكرا جزيلا، الله يخليك.
Nice to meet you.
Me too.
في أمان الله.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi
İyi akşamlar abi.
حبيبي سعيد
akşamlar.
<laughs>
Bye
Bye، مع
يا قلبي،
bye.
السلامة.
السلام عليكم.
شكرا أستاذ، مع السلامة.
حبيبي السلام عليكم، شكرا.
Hayatımdaki en güzel şavarmayı yedim.
يلا you get free lunch tomorrow.
Onun üzerine bedava da akşam yemeğine davet edildik kapının önünde.
<laughs> لا it's a nice traditional.
Authentic, genuine, genuine traditional food from
Raid abimizin davetine
Yeah.
house, not
icabet edeceğiz inşallah yarın.
And if I stay 10 days, I can learn.
İnşallah Derdi abimizi de çağırırız, o da gelir bize arkadaşlık eder.
you know many vocabulary of Turkish.
Bakalım yarın ola hayrola.
Some words I can understand when I
<laughs>